Merhaba, ben Ayşegül. Burası Pudra Lezzet Atölyesi. Bugün sizinle tabanı nefis çıtır oreolu bisküvi, ortası kremamsı enfes cheesecake dolgusu ve en üzerinde de bitter çikolatalı ganajla dillere destan oreolu Nutellalı cheesecake yapacağız. Dilerseniz önce malzemelerimize bakalım, ardından tüm tarif ve püf noktalarıyla birlikte tarifimizi yapalım. Önce bir buçuk su bardağı toz şekerim var, üç yumurta, üç yemek kaşığı krem peynir. Bu bildiğimiz kahvaltılık krem peynir. Hani farklı bir malzeme değil. iki yüz mililitre yani küçük bir paket çiğ krema var. Bir paket vanilya, beş yüz gram labne peyniri, bir su bardağı un. Bunlar iç dolgumuz için. Taban için üç yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, üç yemek kaşığı biz Nutella kullandık ama herhangi bir sürülebilir çikolata kullanabilirsiniz. iki paket iki yüz yirmi sekiz gram şu dikdörtgen olanlardan Oreo. Öncelikle tarifimizi yapmaya tabanla başlayacağız. Tabanı yapmak için eritilmiş tereyağı, burada çekilmiş Oreo'muz var. İçerisine tereyağımızı koyuyoruz. Ardından üç yemek kaşığı sürülebilir çikolata, Choco Prens, Çokomel, hani bir sürü bunun markası var. Koyuyoruz. Ve homojen bir karışım oluncaya kadar bunu karıştırıyoruz. Öncelikle bunu tabana döşeyip biraz dondurucuya atacağız ki tabanı kıtır kıtır olsun ve bütün lezzetler, bütün rahiya birbirine geçsin istiyoruz. Bizim kalıbımız yirmi dört santimlik bir, bir çember. yirmi dört santimlik bir kelepçeli çembere normal bir yağlı kağıt, her yerde satılan tabana koyuyoruz. Kelepçemizi kapatıyoruz ve hazırlamış, yoğurmuş olduğumuz karışımı içerisine koyuyoruz. Burada biraz güç uygulamamız gerekiyor.
Mutlaka denemelisiniz. Efsane bir lezzet oluyor. Şimdi size şöyle göstereyim. Aynen bu şekilde düzlüyoruz ve bunu diğer karışımımızı hazırlayana kadar bir belki on dakika dondurucuya atacağız. Arkasından devam edeceğiz. Şimdi böyle bir kase aldık. Evinizdeki herhangi bir e, plastik, cam fark etmez. Böyle bir şeyle yapabilirsiniz. üç yumurtamızı ve bir buçuk su bardağı toz şekerimizi öncelikle içine koyuyoruz. Köpük köpük oluncaya kadar, yani bunu kek pişirmekten vesaireden de hatırlıyor olabilirsiniz. Tüm şeker eriyinceye ve üzeri köpük köpük oluncaya kadar bunu karıştıracağız. Bu aşamadan sonra mikserle işimiz bitiyor. Gerisini elde devam edeceğiz. Cheesecake'e şeker ve yumurtadan sonra hala elektrikli aletle, mikserle, yani alttan almadan direkt karıştırarak devam ederseniz cheesecake'inizde çatlama olur. Bu da cheesecake'lerde istediğimiz bir şey değildir. Cheesecake'lerin çatlamamışı makbuldür yani. Aynı kek hamuru yapar gibi başlıyoruz. Belki bir beş dakika kadar. Şeker tamamen erimiş olacak ve köpük köpük bir görüntü olacak. Buradan sonra malzemeyi koymaya başlıyorum. üç yemek kaşığı krem peynirim var. Bence önce bu üç yemek kaşığı krem peyniri koymalıyız ki, çünkü krem peynir arkasından gelen malzemelerden daha koyu bir kıvama sahip. Bu koyu kıvamı önce e, kol gücümüzle birazcık şey yapmalıyız, kırmalıyız. Yine onu olabildiğince homojen bir kıvama getirmeye çalışacağız. Tamam. Arkasından küçük bir paket, bütün marketlerde satılan e, paketlerden olabilir. Hiç onun bir önemi yok. Çiğ krema, labne peynirimiz, yine herhangi bir marka olabilir. Yok labnenin suyunu süzdürün, işte bir kısmını alın, önce sadece koyu kıvamlı olsun falan, öyle bir şey gerek yok. Paketi olduğu gibi şey yapıyoruz. Krem peynirdeki aynı işlemi burada da uyguluyoruz.
Yani homojen bir karışım haline getiriyoruz bu karış-, bu kremamızı. Arkasından kuru malzemeyi koyup, kuru malzemeyi koyduktan sonra homojen karışım haline getirince, yani burada bir iki kez hareket etmeliyiz. Çok fazla karıştırmak dediğim gibi cheesecake'in yapısını bozabilir. Bu bizim hiç istediğimiz bir sonuç değil. Bu arada cheesecake'te de pişirdikten sonra hemen açamıyoruz biliyorsunuz. Sabırsızlanmayacağız yani. En az bir sekiz saat e, buzdolabında, oda sıcaklığında da değil, dinlenmesi gerekiyor ki içerisindeki malzemeler tamamen soğusun ve dilimlenebilir kıvama gelsin. Şimdi dondurucuya koymuş olduğum, hani taban yapmıştık az evvel birlikte, onu alacağım. Arkasındaki işlemlere geçiyorum. Tabanımı çıkardım. Soğumuş. Şimdi ikisini bir araya getirme zamanı. Çok böyle lap diye atmayın. Ee, tam soğumamış olan kısımları olabilir. Yükselebilir. Bu şekilde içine koyduk. Burada şimdi size bir püf noktadan bahsedeceğim. Diyelim ki bu şekilde kalıbımıza yerleştirdik. Elimizdeki spatulayı bu şekilde dikine e, cheesecake'imizin içerisine bastırarak bu hareketle üzerine homojen bir görüntü almasını sağlayacağız. Yani düzleştireceğiz. Sallayarak da yapabiliriz. Ama hani bu cheesecake'de uygun olur ama her hepsinde böyle olmayabiliyor. Aklınızın bir köşesinde bu yöntem lütfen bulunsun. Şimdi derin tepsimize cheesecake, cheesecake'imizin tabanının üzerine hazırladığımız kremamızı koyduk. Arkasından musluk suyunu tepsinin dibine koyuyorum. Yani bir parmak kadar. yüz elli dereceye fırınımızı ayarladık. yüz elli derecedeki fırınımızda yaklaşık bir buçuk saat kadar pişecek. Ama bu sizin fırınınızla da ilgili. Yani bu bir saat olur, bir saat on beş dakika olur. Nasıl bileceğiz? Tam ortasında bir e, tenis topu kadarlık bir alan sallanır halde olacak. Ben size zaten çıkardığımızda ne, ne şekilde çıkması gerektiğini anlatacağım. Ama aklınızda olsun. Çıkardığınızda ortasında bir tenis topu kadar alan sallanır, sallanır durumda olacak.
Şimdi fırınımızın orta gözüne yerleştiriyoruz. Alt üst fanlı. Şimdi yaklaşık bir bir buçuk saat bunun pişmesini bekleyeceğiz. Arkasından tekrar görüşeceğiz. Şimdi cheesecake'imiz pişti. Fırından çıkarıyorum. Suların içinden şakır şakır getiriyorum. <laughs> Hatırlarsınız ki sudan çıkardık. Gördüğünüz gibi çatlama yok, patlama yok. Bu direktiflere uyarsanız nefis cheesecake'ler sizin de olacak. Şimdi en üstünün ganajı için, yani süslemesi için başlıyoruz. Ufak bir boy bir tava aldık. İçerisine yüz elli mililitre bir krema koyduk. Şimdi ocakta kremanın ısınmasını bekleyeceğiz. Ocaktayken kesinlikle çikolatayı kremanın içine atmıyorsunuz. Çünkü çikolatanın yanma derecesine geçirirsek çikolatamız yanar. Bu da bize lezzetsiz bir sonuç verir. Hiç istemeyiz. Kremamızın alacağız. Kremayı ısıtıp içinde e, bunu eriteceğiz. Kremayı, çikolatayı. Biz e, pastacılıkta kullandığımız kuvertür kullandık ama herhangi marketten aldığınız bir çikolata olabilir. Sütlü, bitter, beyaz. Bu sizin keyfinize kalmış. Kremamız kaynadı. Ocaktan alıyorum. yüz gram çikolatamızı biz bitter kullandık. Çikolatamızı kaynamış çikolata e, kremanın içerisine atıyoruz ve bir spatula yardımıyla bunu eritiyoruz. Eritirken sağa sola taşırmayalım. Yumuşak hareketlerle. Ben taşırıyorum da genelde o yüzden. Beni uyarıyorlar. Değil mi Kezban? Döke saça eritmiş olduğum çikolatamız tamamlandı. Şimdi bu çikolatayı cheesecake'imizin üzerine güzelce yayıyoruz. Güzel yaymaya gayret edelim. Çünkü ne kadar az e, darbe yaparsak cheesecake'e, spatula darbesi, o kadar az iz olur.
Çikolatamızı yaydık güzelce üzerine. Ee, şimdi bekleme zamanı. En az sekiz saat buzdolabında bekleteceğiz. Ondan sonra sevdiklerimizle afiyetle yiyebiliriz. Evet, dün buzdolabına koyduk cheesecake'imizi. Bir gün bekledik. Şimdi dışarı çıkardık. Gayet güzel. Bir ufak bir süsleme örneği gösterelim. Ben sıkma torbasına Nutella doldurdum. Siz evdeki herhangi bir buzdolabı poşetini kenarına böyle kırt da kesip aynı işlemi görebilirsiniz. Üzerlerine de Oreo koyacağım. Koymaya da bilirsiniz. Biz normalde koymuyoruz. Ama burada şekil olsun diye. Şimdi şöyle. Peki poşeti patlaması <laughs> ne diyorsunuz? Poşetim patladı. Ee, o zaman çay kaşığıyla <laughs> koy. Kepazelik. Şimdi şöyle çay kaşığıyla koyuyorum. Tabi buzdolabı poşetinde de <laughs> aynı şeyler yaşanabilir. Artık kusura bakmayacaksınız. Şöyle. Evet, şimdi açıyorum. Ee, Oreo'larımızı böyle, böyle. Bunları yarım yarım da koyabilirsiniz. Aralara çilek de koyabilirsiniz. Yani bu iş tamamen e, sizin görsel zevkinize kalmış. Evet, bir tane eksik kaldı. Bu porsiyondan yaklaşık sekiz on dilim çıkabilir. Dilimleyelim birlikte. Bakın bu kıtır kıtır sesi duymanızı isterdim. Evde yapınca duyacaksınız neticede. Şöyle. Duyuluyor mu Emre?
Duyuluyor, duyuluyor.
Böyle alıyorum. Afiyet olsun. Bence çok lezzetli. Yakından da bir alırsan. Şimdi sizden rica kanalımıza abone olmayı, videomuzun altına beğenilerinizi bırakmayı ve bundan sonraki videolarda neler yapmamızı istiyorsanız bize onları tekrar tekrar yazmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.